Ben ABD Post muhabiri Emre Özcan. Şu an size yayınımızı 95 numaralı freeway'den yapıyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi bugün yoğun bir fırtına ve yağmur vardı. Fırtına ve yağmurdan dolayı şu an trafik Amerika'da bu şekilde kilitlenmiş durumda. Bayağı bir sel baskınlar oldu ve kazalar gerçekleşti. Şu an highway'de ilerleyemiyoruz. Burası normalde New York'u bağlayan bir yer. Yani bu kadar çok trafik var ki şu an ilerlemekte gerçekten zorluk çekiyoruz.
Merhabalar. Bu videoyu ABD Post muhabiri olan Emre Özcan'ın isteği üzerine çekiyorum. Şu an bulunduğum bölge Amerika New Jersey eyaleti Camden bölgesi. Bu bölgede yaklaşık 2 saat önce telefonlarımıza gelen mesajla yoğun fırtına olacağı, yoğun bir yağış geleceği, sokaklarda su birikintileri oluşacağı hakkında bir uyarı geldi. Çok kısa bir süre geçmeden yağış başladı. Çok şiddetliydi. Şu an biraz nispeten etkisini kaybetti. Fakat yollarda ciddi bir su birikintisi oluştu. Biz de mahsur kaldık. Hatta gidemiyoruz. ABD Post muhabiri Emre Özcan'la bağlantıya geçtim. Kendisi video çekmemi istedi. Bunun üzerine video çekeyim dedim. Ve yağmur da hızlanıyor. Size şöyle göstereyim. Şurada bir tane araba bozuldu. Orada kaldı. Adam içinden çıktı. Yürüyerek karşıya geçti. Şu an bulunduğum yer yarım kat gibi bir yukarıda olan bir yer. Biz güvendeyiz ama gidemiyoruz. Şöyle su her yer. Şöyle zaten şuradan belli oluyor. Büyük bir su birikintisi oluştu. Bulunduğum bölge merdivenlerin üstü. Şu gördüğünüz kırmızılı grili yer kaldırım. Önümüz yol.
Yoğun bir su oluştu. Artık giderler mi tıkandı yoksa biraz hafif burası çukurda yüksek yerlerden su mu geldi? Bunun hakkında bir fikrim yok. Fakat yoğun yağış ve su birikintisine New Jersey, Camden, Rutgers bölgesi teslim oldu. Yayınımı burada sonlandırıyorum. Camden, New Jersey.
I just moved a little bit.